Yeni bir videoyla daha yeniden buluştuk. Merhabalar. Kucak dolusu selamlar ve sevgiler. Neye devam ediyoruz? İnsanlarla aramıza hangi konularda sınır koymamız gerektiğiyle ilgili konuşmaya, fikir üretmeye, e, düşüncelerimizi paylaşmaya e, devam ediyoruz. Evet, e, annelik hususuyla ilgili e, yapmış olduğumuz videodan, paylaşımlardan sonra ikinci olarak benim için önemli olan hangi konunun sınır koyulması gerektiğinin, bu farkındalığın oluşturulması gerektiğinin konularından ikincisi de çocuk sayısı. Bu ataerkil toplumlarda çok çocuk anne babası olmayla övülen veya ne kadar çok çocuğu olursa yaşlandığı zaman ileride o kadar çok rahat edeceğini düşünen insanlar elbette ki mevcut. Hatta çok çok eski dönemlerde kaldığını düşünebiliriz ama bugün de maalesef var. Çünkü bu düşüncenin tohumları devam ediyor. Devam ettiği için de bunlar büyümeye, yeşermeye, yerleşmeye ve tabii ki ekilmeye devam ediyor. Ama eskiye göre tabii ki çok çok daha bilinç sahibi olan insanlar da mevcut. Bu da ümit verici ve aslında insanı mutlu eden detaylardan, önemlerden bir tanesi. İlk çocuğun erkek olmasının istenmesi, e, ileride yaşlandığımız zaman bize baksın diye e, tercih edilen bir şey. Bu yapılan araştırma sonuçlarında bize böyle olduğunu gösteriyor. Ne kadar çok çocuğu olursa da yaşlandığı zaman kendisine bakacak o kadar çok çocuğunun olacağını, hiçbir şekilde bu yaşlılık döneminde, hastalık döneminde, sıkıntı çekme döneminde problem yaşamayacağını düşünebiliyor anne babalar. Bunun için de beş ve üzeri sayıda çocukların ve arka arkaya çok küçük olarak bunları tabii büyütme çabası elbette ki çok zor gelişiyor. Çok çocuğun öneminin veya iyi olacağının düşüncesinin altında aslında bu düşünce yatıyor, bu fikir yatıyor. Ama bakmış olduğumuz zaman yedi sekiz tane çocuğu olan, belki daha az belki daha fazla, fakat hala e, ihtiyaç durumunda olan, muhtaç olan ve bir başkalarının kendisine yardım ettiği insanlar da var. Demek ki biz çocuk sayısıyla e, aslında geleceğimizin teminini ve garantisini sağlayamayabiliyoruz. Bu güveni kimse bize veremediği gibi biz de kimseye veremiyoruz. Çok güzel bir paylaşım var sosyal medyada, mutlaka denk gelmişsinizdir.
İşte dört tane çocuğumu e, bir göz odaya sığdırdım. Fakat her bir çocuğumun şimdi bir evi var ama onların evlerinde benim için ayırdıkları ya da ayıracakları bir odaları bile yok diye. Çocuk sayısıyla demek ki bu alakalı değil. Çok çocuk olması veya e, bununla övünüyor olmanın insana sağlamış olduğu ve getirmiş olduğu gerçekten bir yarar yok. Bugün bunu niye anlatıyorum? Bugün bir çocuğu, iki çocuğu olan ve daha fazlasını bilinçli olarak tercih etmek istemeyen veya bunu dile getiren insanlar kendi konforlarını düşünmekle suçlanıyorlar. Bakmış olduğunuz zaman bu her ailenin, her kişinin kendiyle alakalı. Belki beden olarak sağlığı buna el vermiyor, izin vermiyor. Belki maddi anlamda imkanlar oluşmuyor. Bunlar göz önünde bulundurulmadan sürekli bir çocuk baskısı, sürekli daha fazla çocuk doğurmayla ilgili baskıyla bunun yapılabileceği ve nüfus olarak ne kadar çok olunursa o kadar çok gelişilmiş olacağı düşünülüyor. Bugün baktığınız zaman ülkemize, evet Türkiye nüfusu genç ülkelerden bir tanesi. E, fakat eğitim olarak, e, gelişim olarak baktığınızda bu düşünceye sahip olan bireylerin dünyaya getirdiği çocuklar da elbette ki öyle oluyorlar ve gelişmişlik seviyesinin sayı fazlalığıyla e, doğrudan bağlantılı olmadığını da zaten yaşayarak görüyoruz. Öyle bir şey e, var ve bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Şimdi evlenmemiş birini gördüğümüz zaman, bekar birini gördüğümüz zaman niye evlenmiyorsun diye bir baskı var. E, bu evleniyor belki baskılardan dolayı, belki istediği şekilde birini e, karşılaştığı ve onunla hayatını birleştirmeye uygun gördüğünden dolayı evleniyor. Ve hemen sonrasında hadi çocuk nerede, hadi çocuk, hadi çocuk diye bir, bir baskı daha var. Şimdi ilk çocuk doğuyor, aradan daha birkaç ay geçmeden ikinciye bir baskı var. Yani hep bir müdahale var, hep bir karışma var. Yani insanları e, böyle bir kendi haline bırakma, kendilerinin düşünmesine izin verme gibi bir şey yok. Çünkü şunu düşünüyor maalesef ki her insan. Yani o bir şey yapmıyorsa demek ki bunu akıl edemiyor. İyi niyetiyle, altını çizeceğim ki her zaman iyi niyet benim için iyi niyet değildir. Bunu defalarca da anlatmaya çalıştım, söylemeye çalıştım. Ama e, bunu sanki düşünemiyor gibi karşıdaki insan bir empoze ederek, bu, bu baskıyı oluşturarak bunu yaptırmaya çalışma var. Ve zoraki olan hiçbir şeyin, emin olun, e, sevgiyle olmadığı için ve gerçekten kişilerin isteğiyle olmadıysa eğer, bu artık e, hani bir mükelleflik durumundan çıkıp, bir mükellefiyetten çıkıp insanlar bunu bir e, külfete e, dönüştüğünü düşünüyorlar ve hayatlarındaki izlenimini de zaten böyle oluşturuyorlar. Sürekli yorgun, yılgın insanların olmasının sebebi bu.
Bir insan düşündüğü zaman kendi iç sesine, kendi kalbine, kendi vicdanına kulak verdiği zaman zaten bir şeyin olup olmamasıyla ilgili bir fikri var onun da. Ama maalesef ki rahat bırakılmıyor. Maalesef ki insanlar kendi haline bırakılarak bir şeyleri düşünmesi ve kendilerinin yapılmasına müsaade edilmiyor. Ataerkil toplumlarda maalesef ki bu e, problem devam ediyor. Bizde aile kavramı çok önemlidir. Ama ben maalesef ki tanıştığım, çalıştığım ve eğitimlere katılan insanlardan, ailelerden sadece o aileyi bir arada tutan şeyin bu toplumsal baskı, gelenek, görenek, adet, töre adına yapılan ve yapılması istenen, bunun empoze edilmesine çalışılan fikirlerden başka bir şey olduğunu görmüyorum. Birçok aile emin olun mutlu değil. Yani sadece o nikah devam etsin diye, evlilik bozulmasın, boşanmış olmasın bireyler diye, belki işte bunu çocukların adına devam ettirdiğini söyleyerek, belki onlar için bir şeyler yaptığını söyleyerek veya toplum boşanmış kadına erkeğe şöyle bakıyor, böyle değerlendiriyor e, diye bunun, e, bu düşüncenin oluşturacağı baskının, e, kişide oluşturacağı o duygusal yıpranmanın altından kalkamayacağını düşünerek veya çalışma imkanı yok, küçük çocukları var gibi birçok sebeplerle aslında devam ettiriyor. İşte zoraki olursa bir şeyler, çocuk da aynı şekilde, zoraki olursa eğer bir şeyler, eğer sevgisizlik varsa bunun temelinde devam etmesi ve kişileri mutlu etmesi de beklenemiyor. Yaş ilerledikçe hastalıklar olarak bu ortaya çıkmaya başlıyor. Gerek psikolojik gerek bedensel. O yüzden kişilerin oturup aslında kendilerine düşünüp kendi kararlarını vermeleri ve benimle ilgili en doğru kararı ben verebilirim, en doğru şeyi ben düşünebilirim ve bununla ilgili irademi, kararlılığımı ortaya koyabilirim diye e, aslında davranması ve bu sorumluluğu alması gerekiyor. Yoksa sürekli bir şeyler birileri tarafından itelenerek, baskılanarak eğer yapılırsa işte sonuç maalesef ki ortada bir şey varmış gibi görünen fakat içine girdiğiniz zaman dışı seni içi beni yakar hesabı. Birçok insanın gerçekten o dört duvar arasında, o evler içerisinde e, ne acılar çektiğini, e, ne, nasıl psikolojik baskılara maruz kalarak hem kendilerine hem aile bireylerine zarar verdiklerini e, görmek mümkün.
Bununla ilgili de çok konuşmama taraftarıyım. Yine geleceğim buraya. Yani size bununla ilgili bir şeyler söylüyorsa birileri, işte çocuk büyüdü, hadi şu bu falan, işte daha çok da bunu ben görüyorum. Diyelim ki bir iki çocuğu varsa bir çiftin, bir kadının ya da bir erkeğin, ileride sana bakar, yaşlanınca zorluk çekmezsin, çok çocuğun ileride faydasını göreceksin. Şimdi zorluk, zorluğu şu anda gibi bir şeyler söyleyerek bu yaptırmaya çalışıyor ama kimse o çocukların büyütülmekten ziyade yetiştirilmesi gerektiğini düşünmeden bunu yapıyor. Çünkü bir çocuğu büyütmekle yetiştirmek gerçekten çok farklıdır. Bunu birçok yerde de anlattım. Burada da tekrarlamış olacağım. Çocuğu büyütmek, siz ne yiyorsanız, ne içiyorsanız, ne giyiyorsanız ona da ondan ayırmak, onun da bu temel ihtiyaçlarını karşılamaktır. Fakat çocuğu yetiştirmek gerçekten duygusal anlamda, fiziksel anlamın dışında, ruhsal anlamda, manevi anlamda o çocuğu çok dolu dolu olarak e, yani doyurabilmek, bu açlıkları giderebilmek ki sonrasında e, duygusal açlıkların oluştuğu, kendisine güzel bir söz söylediği bir kadına ya da erkeğe hemen kapılıp arkasına bile bakmayı tercih etmeden, geride kalanların ne olacağını düşünmeden kendisine yönelik bir şeyler yapmaya çalışan bireyler ortaya çıkıyor. Sayı değil, kalite önemli. Burada da aynı şey geçerli. İki çocuğunuz olur, üç çocuğunuz olur. Bu anlamda bedensel olarak, ruhsal olarak, e, maddi anlamda eğer hazırsanız elbette ki bunu düşünebilirsiniz ve bu kararı sadece siz verebilirsiniz. Ama bu imkanlar yoksa, böyle bir şey yoksa, sürekli hasta olan bir anne varsa evde ve sürekli eğer yatarak gününü geçirmek zorundaysa, sadece kendi ihtiyaçlarını bile karşılamakta eğer zorlanıyorsa, buna illa bir tane daha doğur, bir çocuğun daha olsun diye baskı yapmak kadar saçma bir şey yok. Çünkü sonra gelip bunu söyleyen insanlar bakmıyor buna. Ve bir de şöyle bir şey var. Bunu bunun için anlatıyorum. Siz diyelim ki böyle biriyle, çünkü çalışma imkanım olmuştu. Bir baskı sonucunda işte ilk çocuğundan sonra düşünmüyor. İkinci, üçüncü çocuğunu doğurduktan sonra ciddi buhranlar yaşamış bir hanımefendiydi. Ve ben istemememe rağmen işte annem baskıladı, kayınvalidem zorladı, şu böyle yaptı, bu istedi falan, onlar istedi diye doğurdum dediğinde ve sonrasında hem o çocuklarla ilgili hem kendiyle ilgili problemler yaşadığında ve bunları dile getirdiğinde biz sana söyledik ama sen de doğurmasaydın diye söylediklerinde ne kadar üzüldüğünü ve ne kadar acı çektiğini anlatırken karşımda hüngür hüngür ağlamıştı. İnsanlar bir de böyle yapıyorlar. O yüzden kararı siz vereceksiniz. Siz onlar istedi diye yaptığınızda eğer bu Bir sorun olduğunda işte senden dolayı bu kaynaklandı dediğinizde emin olun size ya evet benden dolayı oldu, özür dilerim, bunu yapmamalıydım, affet beni diyen bir insanla karşılaşmayacaksınız. O zaman yapmasaydın diyecekler size. Onun için burada kişinin karar vermesi, bu sorumluluğu kendisine alması ve iyi veya kötü yaşayacağı şeyin sorumluluğunu alarak insanlara bu anlamda da bir şey söyleme hakkını vermemesi gerekiyor. Kafanızın rahat etmesi biraz bunu oluşturmaya ve bu sistemi kurmaya bağlı. Elbette ki bu zaman istiyor. Fakat siz yine bu anlamda istikrar gösterirseniz bir, iki, üç, dört belki kötü bir şeyler söylüyorlar. Sizi üzecek şeyler söylüyor. Ha, sonrasında bakıyorlar ki bu istikrar devam ediyor. Emin olun sizi üzecek bir şeyler söylemekten bile insanlar vazgeçebiliyorlar. Bir sonraki videomuzda yine farklı bir konuyla buluşmak, görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.